Bazen yaşadığımız hayatın aslında koca bir yalan üzerine kurulduğunu öğrenmek. Bir düşünün, yıllardır anne dediğiniz kişinin aslında bambaşka biri olduğunu, hatta hiç tahmin etmeyeceğiniz bir sır sakladığını öğreniyorsunuz. İşte bugün size Türkiye'nin en akıl almaz hikayelerinden birini anlatacağım. Bir kadının cenazesinde başlayan bu olay, sahte kimliklerden bebek kaçırmaya, yıllar sonra gözyaşlarıyla kavuşmalara uzanan inanılmaz bir serüven. O gün sıradan başlamıştı. Kumburgaz'da herkesin Handan Abla olarak tanıdığı, güler yüzlü, mahallede sevilen sakin bir kadın fenalaşıp hayatını kaybetti. Herkes üzüntü içindeydi. Ama işte cenaze adli tıpa gönderildiğinde hayatları alt üst edecek gerçek ortaya çıktı. Çünkü yapılan kimlik kontrolünde şok edici bir şey bulundu. Üzerinden çıkan kimlikte Şükran Aktaş yazıyordu. Ve bu bile yeterince şaşırtıcıyken asıl bomba daha yeni patlayacaktı. Doktorların raporuna göre Handan diye tanınan bu kişi biyolojik olarak bir erkekti. Yıllardır mahallede saygı gören, komşuların sarılıp selamlaştığı bu abla aslında Nail isimli bir adamdı. Peki nasıl olmuştu bu? Yıllar önce gerçek Şükran Aktaş kimliğini kaybetmişti. Bu kimlik bir şekilde Nail'in eline geçti. O günden sonra Nail yepyeni bir hayata adım attı. Artık resmiyette bir kadındı. Kendine Handan adını verdi, sahte diploma hazırlattı ve yıllarca en büyük devlet hastanelerinde hemşire olarak çalıştı. Hikaye burada da bitmedi. Bir gün tanıştığı bir adamla hayatını birleştirdi. Ona hamile olduğunu söyledi. Adam inandı. Çevre inandı. Ve herkes bir bebeğin doğumunu beklemeye başladı. Aylar geçti. Sonunda bebek doğdu. Peki nereden geldi bu bebek? İşte işin en karanlık noktası burada ortaya çıkıyor. Yıl bin dokuz yüz doksan dört. Tekirdağ Devlet Hastanesi. Aysel Başar isimli bir kadın kucağına yeni doğan kızını almanın mutluluğunu yaşıyordu. Ama sadece on iki saat sonra o bebek ortadan kayboldu. Görgü tanıkları beyaz önlüklü birinin servise girdiğini ve kucağında bir bebekle çıktığını anlattı. Önce başka bir bebeği almak istemişti ama refakatçi izin vermeyince Aysel'in bebeğini alıp kayboldu. Polis soruşturma başlattı ama hiçbir iz bulunamadı ve o bebek bir daha görülmedi. Aradan yıllar geçti. Kendine Handan diyen Nail'in kızı Tansu büyüyüp genç bir kadın oldu. Onun için bildiği tek şey karşısındaki kişinin annesi olduğuydu. Ama annesi ölünce gerçekler bir bir ortaya çıkmaya başladı. Handan sandığı kişi aslında erkekti. Sahte kimlikle yıllarca yaşamıştı. Hemşire olmuştu ve en önemlisi Tansu'nun doğum hikayesi koca bir yalandı. Umudunu hiç kaybetmeyen anne Aysel Başar yıllar sonra Müge Anlı'ya başvurdu. Kayıp bebeğini bulmak istiyordu.
Programda şahitler anlatınca tüm oklar aynı kişiyi gösterdi. Tansu. Başta inanmak istemedi. Hatta acılı anneye "Ben çıkmasam da üzülme, ben senin manevi kızın olurum" diyecek kadar duygulandı. Ama yapılan D N A testi her şeyi kanıtladı. Tansu gerçekten de yıllar önce hastaneden kaçırılan bebekti. Ve işte tüm Türkiye o anı gözyaşları içinde izledi. Bir annenin kayıp bebeğini yirmi yıl sonra kucaklayışını, bir genç kadının hayatının koca bir yalandan ibaret olduğunu öğrenmesini ve gizlenen sırların sonunda gün yüzüne çıkmasını. Bu hikaye bize bir şey hatırlatıyor. Hayat bazen en inanılmaz senaryoları bile gerçeğe dönüştürebilir. Sahte kimlikler, yıllarca sürdürülen yalanlar, kaybolan çocuklar. Ama ne olursa olsun bir annenin kalbi evladını bulmayı asla bırakmaz. Peki siz bu hikayeyi nasıl yorumluyorsunuz? Sizce mahalle, çevre ya da hastaneler nasıl yıllarca hiçbir şey fark etmedi? Yorumlarda buluşalım. Daha fazla böyle çarpıcı hikaye için abone olmayı unutmayın.